Yedi güzel adamdan biri olan, ülkemizde çok önemli katkılarda bulunan şair Cahit Zarifoğlu şöyle anlatır, der ki, küçüktük der, ailemizde hastalık da vardı, annem hastaydı, zorluğumuz vardı, yaşamda zorlanırdık. Ve derdi annem elini şöyle vücudunun üstüne tutar, abim Said'le bana şöyle derdi, evlatlarım elimi tuttuğumun yerde ne var, burası ağrıyor derdi. Ve zaman sonra Cahit Zarifoğlu da annesinin rahatsızlığından vefat eder. Ve Cahit Zarifoğlu o sıkıntılı çocukluk yıllarını şöyle anlatır, der ki, evimizde her türlü hastalık, her türlü sıkıntı vardı. Tüm hastalıklarımıza, tüm sıkıntılarımıza karşı bir tek doktorumuz, bir de ilacımız vardı. Doktorumuz duaydı. İlacımız evimizde bulunan bir aspirindi. Ama her daim şifa bulduk der aziz müminler. Yani bizler hayatı aslında şöyle görmeliyiz. Zaman zaman hayat bize zorluğu da gösterecek. Zaman zaman hayat bize aşılması gereken böyle tepeleri de gösterecek. Zaman zaman iş hayatımızda, aile hayatımızda, yaşadığımız sosyal yaşamda zorluklar da görebiliriz. Her şey istediğimiz gibi güzel gitmeyebilir. Ama burada az önce bahsedildiği gibi Sad suresinde bahsedilen 9 peygamber. Müthiş bir ifade. 5 sayfa aziz müminler, Sad suresi böyle 5 sayfa, 5 sayfa, 5 sayfanın içinde Yüce Rabbimiz 9 peygamber anlatır. 3 peygamberden ilk 3 Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti Eyüp, ortak nitelikleri tüm zorluklarda, tüm sıkıntılarda Allah'a yönelmesi, sabırlı, azimli, kararlı olmaları. Ardından gelen ayetlerde aziz müminler Hazreti İbrahim, Hazreti İshak, Hazreti İsmail, Hazreti Yakup, Hazreti Elyesa, Hazreti Zülkif peygamberlerin isimleri anılır ve Yüce Rabbimiz bu anmalar içerisinde 45 ve 49.